Merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir Long Island akşamından merhabalar. Güneş batmak üzere. Şu an saat 6'ya yaklaşıyor. Akşam 6. Ben de genel bir değerlendirme videosu çekmek istedim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video yapmış olduğum Montreal gezisiyle alakalı bir değerlendirme videosu. Şimdi şöyle, benim bulunduğum yerden gittiğim yer yaklaşık arkadaşlar 400 mil civarındaydı. 400 milde ne yapıyor? 1.6'dan hesaplarsak 4 kere 6 24, 4 kere 1 4, 5, 6. 600 kilometre civarında bir yoldu. Yani buradan Montreal aslında yakın bir yer. Yaklaşık 6-7 saat sürüyor gittiğiniz konuma göre. Gidilmeyecek bir mesafe değil. Ben de arabayla bir gezi yapmak istedim ve Montreal'e gidip başka bir ülke görmenin daha iyi olacağını düşündüm. Bu yüzden Montreal'e gittim. Güzel bir gezi oldu. Sessiz, sakin bir yolculuktu. Bazen böyle yolculuklar güzel oluyor. İnsan kendini dinliyor. Ruhunu dinlendiriyorsun falan diye düşünerek gittim. Benim amacım Montreal'e gitmekti. Yolda giderken de bir iki yerde durup belki bir gece konaklamaktı, bir iki gece. Montreal'de de bir gece konaklayıp oradan Quebec City'ye geçecektim. Yolda gittim, bir yerde durdum. Catskill'de gördünüz. Sonra Lake George'a gittim. Lake George'da akşamüstü vardığım bir yerde. Çok turistik bir yerdi. Kalacak yer aradım. Otelde kalmak istemedim. Oranın otelleri biraz pahalı geldi bana açıkçası. 100 dolar civarı. Kalmak istemedim orada. Çünkü bir gün sonra Montreal'de kalacaktım. Dedim arabada sabahlayayım. Ve şansıma da durduğum yer, yani bir yer buldum kalmalık yolda. Aslında kalınması yasakmış galiba ama ben kaldım. Kimse de karışmadı. Burada millet affedersin götünden korkuyor yani. Ben dedim kalırım, bir şey olmaz. Arabayı kilitledim. Uyku tulumunun içinde yattım. Soğuk bir gece oldu. Uyku tulumunda rahat edemedim falan. Çok rahat bir gece geçiremedim. Yani arabada yatmak uyku tulumunda çok mantıklı bir şey değil. Bu videoyu izleyenler varsa söyleyeyim. Ben rahat edemedim. Ha, biraz daha işte geniş kalın bir yorganım olsaydı belki daha rahat uyurdum ama gece de 0 dereceye düşünce uykum biraz rahatsızlaştı. Üşendim arabayı çalıştırmaya da. Ondan sonra sabah oldu, uyandık. Kanada'ya girdim. Kanada'ya girerken tabii kapıdaki görevliler sordu niye gidiyorsun, işim mi var, gücüm mü var diye. Anlattım. Ya Kanada'ya girerken bir sıkıntı olmadı ama çıkarken, <laughs> Amerika'ya girerken yani daha büyük sıkıntı oldu. Onu da anlatırım sonra.
Otele yerleştim. Otelin de videosunu zaten gördünüz. Ondan sonra bir şehir içinde otel bulamadım. Şehir içindeki otellerde yine pahalıydı. Şeyler vardı, hosteller, yatakhaneler. Onlar da 50 dolar civarındaydı ama araba park yeri yok. Arabayı park etmek için yine bir 30-40 dolar vermeniz lazım. Ben de dedim 30-40 dolar oraya vereceğimi otele vereyim dedim. Dışarıda, şehir dışında bir otel tuttum. Biraz şehir dışında o otele 80 dolar ödedim günlük. Ve arabamı da bedavaya gelmiş oldu. Bence o yüzden mantıklı geldi benim için. Çünkü işte otobüsle şehir merkezine indim şeyle. Tren artık, trendi galiba. Tren deniyor ona. Ona da yani yalan söyleyeyim 3,5 dolar mıydı neydi yani? 3-3,5 dolar verdim. Gidiş geliş 7 dolar yani. Şehrin göbeğinde iniyorsunuz. Zaten ufak bir şehir Montreal. Güzel bir şehir. Hoşuma gitti şehrin ambiyansı. Üst taraflar daha merkezi, alt taraflar turistik. Orada nehir kenarı hala daha eski yapılaşmayı, yerleşimi orada tutmuşlar. Eski binalar, restoranlar falan. Pek işte akşam oraya girdik. Dolaştık. Bayağı bir yoruldum. İşte yorulmamdan dolayı zaten öteki Quebec City'ye ertesi gün gitmedim arkadaşlar. Akşama kadar yaklaşık 20 kilometre yürüdüm ve bacağımın arkası ağrıdı. Ayaklarım da acıdı zaten. Dedim ertesi gün kalkamam büyük ihtimalle ki öyle oldu. Akşama kadar gezdim. Birkaç tane güzel yer gezdim. Sahilinde gezdim. Güzel kafeler var deniz, dere kenarında. Orada büyük bir dere var. İsmini unuttum şimdi. St. Patrick bir şehir. Öyle bir şeydi. Biraz daha Amerika'ya göre yemekler ucuz. Güzel gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden birisi. Hoşuma gitti yani. Şehrin ambiyansı. Yemek ucuz, işte alkol ucuz Amerika'ya göre. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela burada kokteyl içseniz işte 15 dolar falan. Yani orada da 12 dolar. Yani öyle. Yemek yeseniz işte ben mesela ördek yedim. Üzerinize afiyet. Ördek, bira, tatlı, kahve yaklaşık olarak 40 dolar ödedim. Hani aynısını burada yapsam büyük ihtimalle 60-70 dolar civarı bir şey tutardı. Güzel bir restoranda yedim. Genel olarak hoşuma gitti. Akşam yani tam mevsimi olmamasına rağmen, turizm sezonu bitmesine rağmen akşam sokaklar kalabalıktı. Yani yazın düşünemiyorum. Yazın daha kalabalık olur demek ki. Yine birçok insanla tanıştım. Genel yerli halkla tanışmadım yani. Genelde yurt dışından veya Kanada'nın başka şehirlerinden gelen insanlar vardı.
Tanıştığım insanlar hep turistti benim gibi. Akşam yine dönerken de birkaç tane gece kulübü gördüm. Oralara girmedim tabii. Yani bir ara girmeyi düşündüm ama hem üstüm müsait değildi. Daha spor giyinmiştim. Hem de dediğim gibi bayağı bir yorgundum. Bir daha akşam da yemek yedikten sonra birkaç tane bir şeyler içtik. O da bizi yordu biraz. Arabam da olmadığı için zaten içme özgürlüğü verdim kendime. Öyle güzel bir yolculuk oldu. Yattık, sabah kalktık, otelden çıktım. Dediğim gibi bacağım falan kopuk zaten. Bayağı bir ağrıyordu. Gitmeme kararı aldım. Çünkü gitsem yürüyemeyeceğim gittiğim yerde. Acı çekeceğim. Orada kalamıyorum. Orada 300 dolar falan oteller. Dönüş yoluna baktım. Dönüş yolunda da kalacak yerlerde yine 150-200 dolar. Çünkü arabada kalmak istemiyorum bir kez daha. 150-200 dolar da vermek istemedim yine bir otele. İşte konuşmaya daldı mı trafikte böyle sağ şeritten gidiyoruz. Video çekerken böyle oluyor. Ondan sonra dedim ki Caner sen evine git abi. Daha fazla sakatlanmadan. Oradan yine bir işte 7 saat normalde dönüş. Yaklaşık olarak 9-10 saate döndüm. Bir saat zaten kapıda bekledim. Amerika'ya girmeye arkadaşlar, yani bu Amerika sınırında geçen Türkiye'den gelirken de böyle oldu. Çok bir yani aşırı bir şey var. Eskisi gibi kolay geçemiyorsun. Saçma saçma sorular soruyor adam sana. Amerikan vatandaşı olsanız bile niye giriyorsun diyor. Lan evime gidiyorum diyorum. <laughs> Yani adam ne yaptın diyor. Ya geldim tatil yaptım dönüyorum diyor. Bir günlük tatil mi olur diyor. Dedim bir günlük tatil yaptım kardeşim. Yasak mı dedim. Hani Kanada'ya girip çıkmaya bize serbest değil mi? Vatandaşız, serbest. Genelde diyor bir gün girip kalanlar diyor kötü şeyler yapar diyor adam. Ya diyorum nasıl kötü şeyler yapar ben dedim. İsterseniz çekeyim arabayı arayın dedim yani. Ben dedim evime gidiyorum. New York'ta oturuyorum işte şurası adresim falan filan. Adam böyle saçma saçma sorular sorduğu için herkesi orada ben bir saat falan bekledim yani. Genelde Kanadalılar giriyordu. Benim çevremdeki arabaların hepsi Kanadalıydı. 3-5 tane böyle New Jersey, New York plakası gördüm. Yani Amerika'ya girişlerde şu an çok büyük sıkıntı var arkadaşlar. Vatandaş bile olsanız Amerika'ya girerken adamlar her türlü şey yapıyor, sıkıntı yapıyor. Yani şimdi yine bir yurt dışı seyahatim var.
Dönüşü düşünüyorum yani. Ulan diyorum, inşallah bir sıkıntı çıkarmazlar. Vatandaş olsam bile adamlar soruyor işte ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, nerede kaldın? Ya kardeşim, evime gidiyorum ya. Pasaportumuzu vermişiz. Evime gidiyorum diyorum. Saçma sapan sorular soruyor. Durum bu. Yani genel olarak güzel bir road trip oldu benim için. Çok uzun sürmedi ama planım da zaten en fazla yine 4-5 gündü. Ben 3 gün civarında bitirdim. Değişik bir tecrübe oldu benim için. Ha, masraf olarak da söylersek yaklaşık olarak bir 80 dolar civarı benzin fiyatı ödedim arkadaşlar. Bir de Amerika'nın böyle kuzeyine gittiğin zaman bizim New York'tan çok fazla otoban parası ödemiyorsunuz. O da benim için güzel oldu. Yani daha Washington tarafına gitsem 50-60 dolar otoban parası çıkıyor sadece gidiş. Ama buradan kuzeye doğru çıktığım zaman yine Niagara tarafına, işte bu Kanada, Montreal, orada fazla otoban parası olmuyor. Bu da benim için tabii iyi oldu. Yaklaşık 20-25 dolar civarı bir otoban parası ödedim. 80 desek benzin, o 100 dolar yapıyor. Bunun haricinde de evet, şimdi buradan döneceğiz. Bakayım, şimdi geldik.